Kentsel dönüşüme karşı direnişe sahne olan Antakya, Defne, İskenderun ve onlarcası günümüzde tartışma konusu. Bakanlar Kurulu tarafından alınan riskli alan kararlarının mahkemelere başvurularak yıllarca durdurulduğu, eski binaların yıkımına izin verilmediği,
Ben İskenderun Meydan Mahallesi muhtarı. Mahallemizde Bakanlar Kurulu kararınca riskli alan ilan edilmiştir. Bundan dolayı yani rahatsızız yani. Biz kentsel dönüşümü kabul etmiyoruz yani.
rant, sermaye, ideoloji başlıklarıyla politikaya malzeme edildiği,
Kentsel dönüşüm denilerek tam bin dört yüz seksen beş konut yıkıldı. Yerine buram buram rant kokan dokuz yüz yetmiş iki konut yapıldı.
yargı kararlarıyla riskli alan olmaktan çıkarılan binlerce mahallede on binlerce vatandaş can verdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bölgede yaptığı tespitlere göre yıkılan binaların yüzde doksan sekizi bin dokuz yüz doksan dokuz yılından öncesine ait. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonraki yönetmeliğe uygun olarak yapılan, kentsel dönüşüm kapsamında onarılan, güçlendirilen ya da yeniden inşa edilen yapıların tamamına yakınıysa içindeki sakinleri korumayı başardı.
Bakın hiçbir şey yok. Şimdi burada bir mağaza var. Bakın mağazanın içindeki tabaklar bile duruyor sapasağlam.
Mersin, Diyarbakır, İstanbul, Adana ve diğerleri. Milyonlarca insanın deprem tehdidi altında yaşadığı şehirlerde riskli alan kararları ile ilgili benzer süreçler günümüzde de yürütülüyor. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi binaların yoğunlukta olduğu on sekiz bin nüfuslu Tozkoparan Mahallesi için alınan riskli alan kararının iptali kararı örneklerden sadece biri. Politik ve siyasi gündemin üstünde olması gereken afet tedbirleri kapsamında deprem vergisi olarak adlandırılan bütçe ile şimdiye dek Türkiye çapında üç nokta üç milyon konutun dönüşümü sağlandı. Ardı ardına işletilen mahkeme süreçleri ve yargı girişimleri iki yüz elli binin üzerinde dönüşümü devam eden sürecin daha da büyümesini zorlaştırıyor.
Kentsel dönüşüm adıyla yapılan bu talan bir gün onların da kapısını çalar.
Sizin ve sevdiklerinizin güveni için politik ve ticari kaygıları bir kenara bırakmanın, yönetmeliklere uygun depreme dayanıklı yuvalar inşa etmenin tam zamanı.